Merhaba arkadaşlar, yeni bir dövme silim işlemi. Burada böyle bir dövmemiz var. Bunu tamamen silmeyeceğiz. Bunun rengini açacağız birkaç seansta. Üstüne cover up olacak. Şöyle bu bölgede biraz daha acı olayı oluyor. Gördüğünüz gibi. Dövmede iz olayını soruyorsunuz ya. Mesela bu dövmeye elini sürdüğünde altında iğne izleri var. Yapan kişi amatörmüş. Eski dövmeyi yapan. Altta çok iğne izleri var. Dövme silindi. O iğne izleri çıkar meydana. Onlara da yine leke tedavisi oluyor. %40'a kadar onlar da gidiyor. Ama %100'e kadar onlar gitmez. Ama rahatsız edici bir iz kalmaz orada. Harici yazın işlem yaptırıyorsunuz. İşlemden sonra bir ay güneş görmemesi gerekiyor. Güneş görürse derinizde iz kalabilir. Cihazın yakma gibi bir olayı yok. Burada bir etkisi yok. Gördüğünüz gibi. Sadece boyaya duyarlı. Gittiğiniz yerdeki makineyi iyi araştırın. Yapan kişiyi iyi araştırın. Makine ufak bir makine ise atıyorum ben 3 seansta dövme siliyorsam bu makinayla, ufak makinayla 8-10 seansta bile o dövmeyi silmek daha zahmetli, daha zor. Çok ucuzluk aramayın, derinizi yakarlar. Mesela bu cihazın bir özelliği, bakın şu ışık çapı. Buradan bunu daha da genişletebiliyoruz. Şöyle. Bakın şimdi o çap genişledi. Bu sayede müşteriye daha az acı çektirmek demek bu. Saniyede 15 atışa kadar yapabiliyor. Birazdan bu beyazlık açılacak. Dövme geri geliyor diyorsunuz. Dövme geri gelmiyor. Üstten belli bir katman gidiyor. Derinde değilse zaten dövme silinmiş oluyor. Ama derindeyse de bir seansta aldığı kadar boyayı alıyor makine. Bir dahaki seansa kalıyor. Bu bölgeler biraz acır silmede. Ama öyle aman aman bir acı olayı yok. Biz silmeye devam edeceğiz. Görüşmek üzere.